Canlarım benim selamlar. AYT Matematik konu anlatımında geldik. Fonksiyon uygulamaları ikinci ders. 6. günün ikinci dersindeyiz. 6. günün birinci dersinde fonksiyon uygulamaları 1'de doğrusal fonksiyonlar, doğrusal fonksiyonların grafikleri ve grafik özelliklerinden bahsetmiştik. İkinci derste de parçalı fonksiyonun grafiğine giriş yapacağız. Şöyle bir kamp programımıza bakalım. Şöyle bir tık daha şöyle bir yakınlaşalım. Canlarım fonksiyonlar 1 tamam. Fonksiyonlar 1'de temel tanım testi 1'i ödev olarak yaptınız. Şimdi fonksiyonlar 2. Fonksiyonlar 2. ders video ders kitabımızdan, yani konu anlatım kitabımızdan sayfa 33-34'ü konu anlatım videosu olarak izleyeceksiniz. Bitirdiğinizde de fonksiyonlar temel tanım testi 2'yi ödev olarak yapacaksınız ve 6. günü fonksiyonlar 2. dersle beraber noktalamış olacağız. İsterseniz şöyle bir genel derse de bir bakalım. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Şöyle bir uzaktan da olsa bir bakalım arkadaşlar. Parçalı fonksiyonun grafiğini anlatacağım size. Parçalı fonksiyonun grafiği çizilirken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Parçalı fonksiyonda değer bulurken ne yapıyoruz vesaire. Biraz bunlardan bahsedeceğim. Parçalı fonksiyonun grafiğiyle devam edeceğiz. Birebir ve örten fonksiyonlar parçalı fonksiyonların üzerinde nasıl gösterilir? Nasıl ayırt edici özellikleri var? Bunlardan bahsedeceğim. İki tane de mor soru çözeceğim ve parçalı fonksiyonun grafiğine noktayı koymuş olacağız. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden birinci sorumuzla, daha doğrusu 8. örneğimizle, bu dersin ilk örneğiyle başlayalım. Şimdi parçalı fonksiyon neydi? TYT fonksiyonlarda ben parçalı fonksiyonu size anlatmıştım. Arkadaşlar farklı kurallara sahip fonksiyonları tek bir fonksiyonun altında gösterme işlemiydi. Alt aralıklara bölünen fonksiyonların o alt aralıklardaki farklı davranışlarını burada inceliyorduk. Mesela parçalı fonksiyonla ilgili nasıl bir şey söyleyebiliriz? Parçalı fonksiyonlar ikiye ayrılmış diyelim. Fx eşittir. İşte x sıfırdan büyükken bir kural, sıfırdan küçük ya da sıfıra eşitken başka bir kural. Sıfırdan büyükken x kare atıyorum. Sıfırdan küçükken de ya da sıfıra eşitken de 1 eksi x. Sıfırdan büyükken farklı hareket ediyor. Sıfırdan küçük ya da sıfıra eşitken farklı hareket ediyor. İşte biz bunlara parçalı fonksiyon adını veriyoruz. Peki parçalı fonksiyon grafiği çizilirken nelere dikkat etmek lazım? Fonksiyonların grafiklerini ayrı ayrı çizmemiz lazım. Parçalı fonksiyonların grafiği çizilirken alt aralıklardaki farklı fonksiyon kurallarının grafikleri ayrı ayrı çizilir. Sonrasında kritik noktanın sağında ve solunda geçerli olan grafikler bırakılarak çizim tamamlanır. Ne demek bu? Kritik nokta ne demek bir kere? Ben bunu aslında yine TYT fonksiyonlarda size anlatmıştım.
Parçalı fonksiyonun kritik noktası alt aralığa bölünme noktalarıdır. Mesela bakın 8. örnekteki grafiği çizerken hemen özellikteki adımlardan da faydalanalım. Şimdi bize 8. soruda, 8. örnekte bir fonksiyon vermiş. Fonksiyon sıfırdan büyük eşitken ayrı davranıyor. Fonksiyon sıfırdan küçükken ayrı davranıyor. Fonksiyon sıfırdan büyük ya da sıfıra eşitken x oluyor. Yani y eşittir x oluyor. Fonksiyon sıfırdan küçükken de y eşittir x eksi x oluyor. İşte tam parçalanma sınırı x eşittir 0. İşte burası kritik nokta. X eşittir 0. Bakın şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki fonksiyon sıfırdan büyük ya da sıfıra eşitken y eşittir x şeklinde davranıyor. Y eşittir x'i şöyle çizeceğim. Y eşittir x. Tamam mı? Şöyle çizdim. Bu y eşittir x. Sonra y eşittir eksi x'i çiziyorum. Şu da arkadaşlar y eşittir eksi x'in grafiği. Şimdi şunu da şöyle çizdim. Y eşittir eksi x'in grafiği. Şimdi bak. Ne diyor? Kritik noktanın sağında ve solunda geçerli olan grafikler bırakılıyor. Şimdi kritik noktamız x eşittir 0. Şurası kritik noktamız. X eşittir 0'ın sağ tarafında hangi grafiğin olması lazım? X eşittir 0'ın sağ tarafı x büyüktür 0 tarafı. X eşittir 0'ın sol tarafı da x küçüktür 0 tarafı. X büyüktür 0 ve x eşittir 0'da x eşittir x'i bırakacağız. Yani x eşittir y eşittir eksi x'i sileceğiz. Peki x'in sol tarafında, yani kritik noktanın sol tarafında, yani sıfırın sol tarafında, yani x küçük sıfırda hangi grafik tanımlı? Eksi x. O zaman eksi x'i bırakacağız. Hangisini sileceğiz? Y eşittir x'i sileceğiz. Eksi x'i bıraktık. Şu eksi x, şu y eşittir eksi x, şu da y eşittir x. O zaman arkadaşlar buyurun size parçalı fonksiyonumuzun grafiği. Şimdi şunu da şöyle çizerler bazen. Hani bu böyle devam ediyor ama ben onu sildim. Bu da böyle devam ediyor ama ben onu sildim. Yani y eşittir eksi x böyle devam ediyor ama tırtıklı yere almıyoruz. Bizim aldığımız yer siyahla çizdiğimiz yer. Demek ki bakın kontrol edelim. Sıfırdan küçük yerlerde, yani sıfırın solunda y eşittir eksi x'in grafiği. Sıfırdan büyük ya da sıfıra eşit yerlerde y eşittir x. Sıfırdan büyük ya da sıfıra eşit yerlerde y eşittir x'in grafiği. İşte parçalı fonksiyonun grafiğini böylece çizmiş olduk. Anlaştık mı canlarım? Güzel. Hadi devam edelim. 9. örneğe devam ediyorum. Fonksiyonun grafiğini çiziniz. Oo, 4 farklı fonksiyon şeklinde tanımlanmış. Hiç problem yok. İsterse 4 değil 400 tane tanımlansın. Hiç problem yok. Şimdi kritik noktalarımı yazıyorum. X eşittir eksi 2'den küçük yerlerde tanımlandığına göre eksi 2 kritik noktalarımızdan bir tanesi. Eksi 2 ile 0 arası diyor. 0 kritik noktalarımızdan bir tanesi. 2 diyor. 2 de kritik noktalarımızdan bir tanesi. Eksi 2, 0 ve 2. Bunlar kritik noktalarımız. Tamam mı canlarım? Şimdi eksi 2. Y eşittir eksi 2.
Hemen çizelim. Bakın kritik noktalarımızı çizelim. Şu eksi 2 kritik. Hatta şöyle yapalım. Şöyle diyelim. Eksi 2 kritik noktalarımızdan bir tanesi. Başka 0. Kritik noktalarımızdan bir tanesi 2. Kritik noktalarımızdan bir tanesi. Güzel. Şimdi arkadaşlar eksi 1. Eksi y eşittir eksi 1. Bunlar hep bak y eşittir eksi 1, y eşittir 0, y eşittir 1, y eşittir 2. Y eşittir eksi 1. Neresi? Y eşittir eksi 1 şu aşağı taraf. Şöyle. Y eşittir eksi 1. Şöyle çizdim. Güzel. Şuraya geldi y eşittir 0'a. Y eşittir 0 şuraya bir çizdim, bir çizdim, bir çizdim, bir daha devam ettim. Y eşittir 1. Şuraya kadar bir çizdim, şuraya kadar bir çizdim, şuraya kadar bir çizdim, şuraya kadar bir çizdim. Y eşittir 2. Şuraya bir çizdim. Eksi 2'ye kadar. 0'a kadar bir çizdim. 2'ye kadar bir çizdim. 2'den sonrasını çizdim. Şimdi bakın arkadaşlar. Başlıyorum. Birincisine bakıyorum. Eksi 2'ye eşit ya da eksi 2'den küçükler için sadece y eşittir eksi 1'i alacağız. Bak bu y eşittir 2. Bu y eşittir 1. Bu y eşittir 0. Bu da y eşittir eksi 1. Sadece y eşittir eksi 1'i alacağız. Yani bunu, bunu ve bunu sileceğiz. Y eşittir eksi 1'i bırakacağız sadece. Tamam, çok güzel. Bakın şunu da şöyle tık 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 getirelim. Şimdi geldim y eşittir 0'a, yani x eksenine. Eksi 2 ile 0 arasını alacağız. Eksi 2 ile 0 arası kalacak. Bunu, bunu ve bunu sileceğiz. Çok güzel. Eksi 2 ile 0 arası kaldı. Devam ediyorum. 0 ile 2 arasında y eşittir 1 kalacak. Y eşittir 1 kalacak. 0 ile 1, 0 ile 2 arasında, 0 ile 2 arasında, 0 ile 2 arasında y eşittir 1 kalacak. Y eşittir 2'yi sildim o aralıkta. Y eşittir 0'ı da sildim. Y eşittir eksi 1'i de sildim. Bir tek o kalacak. 2'den büyükler için de sadece y eşittir 2 kalacak. Y eşittir 1'i, y eşittir 0'ı ve y eşittir eksi 1'i sileceğiz. İşte arkadaşlar parçalı fonksiyonumuzun grafiği. Bunu şöyle gösterelim. Hani x eksenin üzerinde diye tam gözükmüyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şimdi burada fonksiyonumuz bu, sonra bu, sonra bu, sonra bu. Böyle parçalı şeklinde, böyle kopan şekilde verilen bir fonksiyon. Şimdi burada kritik olan noktalardan bir tanesi de şu. Bazı yerler dahil, bazı yerler değil. Mesela bakın eksi 2 küçük eşit diyor. Yani bunu şurada küçük eşit olarak almalıyım. Yani şurayı doldurmam gerekiyor. Ama eksi 2 ile 0 arası da eksi 2 ile 0 dahil değil. Yani burayı boş bırakmam gerekiyor. Burayı da boş bırakmam gerekiyor. 0 ile 2 arasında 1 dahil. Yani burayı doldurmam gerekiyor. 2 dahil değil. Burayı boş bırakmam gerekiyor. 2'den büyük eşit y eşittir 2'leri doldurmam gerekiyor. Anında burayı doldurdum. Bu boşluk doldurmalar da önemli. Bakın eksi 2 dahil, dahil. Eksi 2 dahil değil, dahil değil. 0 dahil değil, dahil değil. 0 dahil, 0 dahil. 2 dahil değil, 2 dahil değil. 2 dahil, 2 dahil. Gördüğünüz gibi 9. örnekteki grafiği de çizmiş olduk. Tamam mı canlarım?
<coughs> Şunları silelim çünkü sildik ya, boş kalmasın. Güzel, bu grafiği de çizmiş olduk. Devam ediyorum şimdi. Diyor ki fonksiyonunun grafiğini çiziniz diyor. Şimdi dikkat edin. Şimdi arkadaşlar fx fonksiyonu x eşittir 2 kritik noktasına sahip değil mi? 2'ye göre parçalanmış. X eşittir 2'yi bulalım. 1, 2, x eşittir 2 burası değil mi? Buranın sağ tarafında farklı hareket edecek, sol tarafında farklı hareket edecek. Şimdi öncelikle 5 eksi x'i çizelim. X yerine 0 yazdığım zaman y'yi 5'te kesiyor. Şurası 5 olsun. Y yerine 0 yazdığım zaman, yani bunu 0 eşitlediğim zaman x'i 5'te kesiyor. X eşittir 5 de şurası olsun. Yani grafiğimiz şöyle bir grafik. Şuraya kadar şöyle gelelim. Şöyle gelelim. Şuradan da şöyle devam edelim. Grafiğimiz şöyle bir grafik. Tamam mı? Y eşittir. Y'yi 5'te, x'i de 5'te kesiyor. Güzel. Şimdi x büyük eşit 2 iken de x artı 1 oluyormuş. Bunu bulalım. X yerine 0 yazdığımız zaman y'yi 1'de kesiyor. 1 şurası olsun. 0 eşit dediğimiz zaman da x'i eksi 1'de kesiyor. Eksi 1 de şurası olsun. Tamam. Şimdi bu grafiği çizeceğiz. Hemen çiziyorum. Şöyle getirdim şuraya kadar ve devam ettirdim. Peki. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz eksi 2'den küçük yerler için, hatta grafiklerin isimlerini de yazalım. Bu x artı 1'in grafiği. Bu 5 eksi x'in grafiği. 2'den küçük değerler için 5 eksi x kalmalı. 2 şurası. Tam olarak 2 şurası. Şimdi 2'den küçük, yani 2'nin sol tarafı için 5 eksi x kalmalı. Yani şu arkadaş silinmeli. 2'den küçükler için. 2'den büyükler ya da 2'ye eşit olanlar için de x artı 1 kalmalı. Yani 2'nin sağ tarafında 5 eksi x'in parçası silinmeli. Alın size parçalı fonksiyon. Peki eşitlik nereye koyulacak? 5 eksi x'in olduğu yere, şurası 5 eksi x'in grafiği. Buraya eşitlik koyulmayacak. X artı 1'in olduğu x eşittir 2 kısmına, yani hizasına x eşittir 2 eşitliği koyulacak. İşte parçalı fonksiyonumuzun grafiğini çizmiş olduk arkadaşlar. Bu kadar basit. Tamam mı? Şunu da silelim. Böyle ortada kalmasın. Anlaştık mı? Problem yok. Devam ediyorum. Gel şimdi buraya. Diyor ki fonksiyonun grafiğini çiziniz. 3 parçaya ayırmış burada da. X eşittir 2 ve x eşittir 3 kritik noktamız. Hemen 2 burası diyorum. 3 de burası diyorum. Güzel. Şimdi başlıyorum. X eksi 3'ün grafiği. X eksi 3. X yerine 0 yazdığımız zaman y'yi eksi 3'te kesiyor. Mesela eksi 3 neresi olsun? Şurası olsun. Eksi 3. Y yerine 0 yazdığımızda, yani bunu 0 eşitlediğimizde x'i de 3'te kesiyor. 3 zaten burası. O zaman grafiği çiziyorum. 2'ye kadar şöyle bir çizdim.
2'den sonra da şöyle devam ettirelim. İşte bu grafik neyin grafiği? İşte bu grafik x eksi 3'ün grafiği, tamam mı? Bunu çizdik. Güzel. Şimdi 2 ile 3 arasındaki değerler için 4 oluyormuş. Y eşittir 4. Y eşittir 4 şurası. Şurası y eşittir 4. Şuraya kadar, yani 2'nin solunda bir çizelim. 2 ile 3 arasında bir çizelim şöyle. 3'ten sonra da bir çizelim şöyle. Devam ettirdim. Güzel. Şimdi eksi x artı 3 oluyormuş. X 3'ten büyük eşitken. Eksi x artı 3'te x yerine 0 yazarsanız y'yi 3'te keser. 3 burası. Y yerine 0 yazarsanız, yani bunu 0'a eşitlerseniz x'i de 3'te keser. X eşittir 3'te burası. O zaman grafiği çiziyorum. Şöyle getirdim. 2'nin hizasından şöyle devam ettirdim. Şöyle yapalım. Şöyle uzatalım. İşte bu da eksi x artı 3'ün grafiği. Şimdi başlıyorum. Öncelikle arkadaşlar elinize silginizi alıyorsunuz. Diyorsunuz ki 2'den küçükler için x eksi 3 olmak zorunda. 2 şurası. Bakın 2'nin hizası şurası. 3'ün hizası da şurası. 2'den küçükler için x eksi 3 olacaksa x eksi 3, bakın şuradaki grafik, şöyle yukarı olan grafik. Şu grafik, şu grafik x eksi 3'ün grafiği. O zaman 2'den küçükler için bu parçayı da siliyoruz. Bu parçayı da siliyoruz. Sadece 2'den küçükler için o parça kalıyor. Şuradaki parça kalıyor. Bu parçanın da bu tarafını siliyoruz. Çok güzel. Peki. Peki 2'ye eşitlik var mı? Yok. O zaman şurayı şöyle yuvarlak parantez bırakıyoruz. Devam ediyorum şimdi. Peki 2 ile 3 arasında şu yeşil kalacak sadece. Yani şu parçayı siliyoruz. Bir de şu tarafını siliyoruz. Sadece burası kalıyor. Zaten eksi x artı 3, 3'ten büyükler için de eksi x artı 3 olmuş oluyor. Eşitlik nerede şimdi ona bakalım. Bakın 4'te 2 kısmında eşitlik var ama 3 kısmında eşitlik yok. 3 kısmında eşitlik olan yer zaten şurası. İşte gördüğünüz gibi şunu silelim. Hatta onu silmeyelim, şöyle yapalım. Onu gelelim şuraya taşıyalım. Şu arkadaşımız da zaten y eşittir 4 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 11. örnekteki grafiğimizi de çizmiş olduk. Parçalı fonksiyonların grafiklerini devam ettiriyoruz. Geldim buraya. Bak şimdi. 12. örnek diyor ki sana bir tane parçalı fonksiyon verdim. Bir tane de gx fonksiyonu verdim. O da doğrusal fonksiyon x artı 1 şeklinde diyor. Buna göre f bileşke g'nin kuralını oluştur. Bir de f bileşke g eşittir 2 denkleminin çözüm kümesini grafik yardımıyla bana bul diyor. Şimdi öncelikle f bileşke g, yani f içinde g, yani f içinde x artı 1'in kuralını oluşturalım. Fx fonksiyonunda x gördüğümüz her yere x artı 1 yazacağız. Eksi 2x değil, eksi 2 çarpı x artı 1 diyeceğiz. Yani eksi 2x eksi 2 diyeceğiz.
X küçük 0 değil, x artı 1 küçük 0 olacak. 1'i karşı tarafa attığımız zaman x küçük eksi 1 olacak. Buraya baktığımız zaman 2x değil 2 çarpı x artı 1 olacak. 2 çarpı x artı 1 de 2x artı 2. X sıfırdan büyük eşit değil, x artı 1 sıfırdan büyük eşit olacak. Yani x büyük eşittir eksi 1 olacak. Bu da çok güzel. Bunu hallettik. Şimdi bunun grafiğini çizeceğiz öyle mi? Çizeriz. Problem yok. Kritik noktayı söyleyin bana. X eşittir eksi 1. Tamam, çok güzel. Eksi 1 neresi? Eksi 1 şurası. Eksi 1. X eşittir eksi 1. Eksi 1'in sağ tarafında neyi çizeceğiz? Bunu. Sol tarafında neyi çizeceğiz? Bunu çizelim. Sağ tarafı için x yerine 0 yazınca y'yi 2'de kesiyor. Y yerine 0 yazınca yani 2x artı 2'yi 0'a eşitleyince x'i eksi 1'de kesiyor. X'i eksi 1'de y'yi 2'de kesecek. Biraz daha kaba taslak çiziyorum arkadaşlar. Bunun tam hizasında çizeceğim ya ve bundan geçecek ya. Şöyle bir fonksiyon olduğunu düşünüyorum. 3 aşağı 5 yukarı. Diğerine bakıyorum. X yerine 0 yazınca x'i eksi 2'de kesiyor. 0'a eşitlediğim zaman eksi 2x eksi 2 sıfırdan eksi 2x eşittir 2, x eşittir eksi 1. Yani y'yi eksi 2'de keserken x'i yine eksi 1'de kesiyor. O zaman yine şu tarz bir fonksiyon olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle olacak arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. Eğer eksi 1'den küçüksek negatif eğimli, yani sola yatık doğru şeklinde olacağız. Yani bunu sileceğiz. Eğer eksi 1'den büyüksek sağa yatık doğru şeklinde çizeceğiz. Yani bunu sileceğiz. Olay çözülmüş olacak. İşte bu grafik f x artı 1'in yani f bileşke g'nin grafiği olmuş olacak, tamam mı? Bu arada sağa yatık olan yani pozitif eğimli doğrunun da y'yi kestiği nokta 2. Şurası 2. Tamam mı? Şimdi bize diyor ki A şıkkını yaptık şu anda. Hatta kuralını oluşturduk. Grafiğini de çizdik. Bak kuralı şu. Kuralı bu. Parçalı fonksiyon şeklinde olduğu için kural bu. Kuralı oluşturduk. Şunu da sileyim şuradan. Şimdi B şıkkına geçelim. Hatta grafiğini bile çizdik. B şıkkında f bileşke g eşittir 2 denkleminin çözüm kümesini grafik yardımıyla bulunuz. Şimdi arkadaşlar f bileşke g bu. Grafiğimiz bu. Eşittir 2 diyor. Zaten şurası 2. Demek ki arkadaşlar ne yapacağız? Bu 2'yi sağlayan değerleri bulacağız. Yani f bileşke gx eşittir 2 diyor ya. F bileşke g'de x yerine ne yazarsam cevap 2 çıkar. Bunu bulacağız. Bak 2 burası. F bileşke g'nin grafiği de burası. Ne yazınca 2 çıkıyor? Biz 0 yazınca 2 çıkıyor. Görüyor musunuz? Yani bu değerlerden bir tanesi x eşittir 0. Bir de şuradaki bir değerde çıkıyor bak. Şuradaki bir değerde. Bu değerin kaç olduğunu bilmiyorum. Bunu yerine yazdığımız zaman 2 çıkıyor. Ama şu parçanın ne olduğunu biliyorum. Sola yatık olan eksi 2x eksi 2 olduğunu biliyorum.
Eksi 2x eksi 2'de x yerine ne yazarsam cevap 2 çıkar. Eksi 2x eşittir 4'ten x eşittir eksi 2 yazarsam. Demek ki buranın da eksi 2 olması lazımmış. Yani f bileşke g grafiğinde x yerine bir de eksi 2 yazdığım zaman sorunun cevabı 2 çıkıyormuş. O zaman B şıkkı bu. Yani f bileşke gx eşittir 2 denkleminin çözüm kümesi grafik yardımıyla ne bulundu? X eşittir 0 ve x eşittir eksi 2. Yani çözüm kümesi 0'a eksi 2 olacak. Tamam. B şıkkını da böylece halletmiş olduk. Güzel. Şimdi 13'e bakalım. <clears throat> Diyor ki aşağıda dik koordinat sisteminde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir diyor. Parçalı şekilde verilmiş. Bu sefer grafiği kendi çizmiş. Bu fonksiyonun kuralını yazınız diyor. Hemen A şıkkında kuralını oluşturalım. Fx eşittir. Kritik noktamızı söyler misiniz bana? Bakın x eşittir 1'e göre parçalanmış, görüyor musunuz? Kritik noktamız x eşittir 1. Yani birden küçükler için ayrı davranacak. Birden büyükler için ayrı davranacak. Şöyle birden büyük. Eşitliği birazdan bir tanesine koyacağım. Şimdilik o dursun. Birden büyükler için ve birden küçükler için. Hemen şimdi bakıyorum. Birden küçükler için şu parça. Birden küçükler için bu parça. Bu parçanın kuralını oluşturalım. X'i eksi 1'de y'yi 1'de kesiyor. Eğimimiz 1 bölü 1'den 1. Sağ yatık olduğu için pozitif 1x. Y'yi 1'de kesiyor, x artı 1. Güzel. Demek ki birden küçükler için kuralımız x artı 1. Birden büyükler için arkadaşlar sağ taraftaki için gördüğünüz gibi x'i 3'te kesiyor. Bu bir doğrusal fonksiyon. Yani y eşittir ax artı b şeklinde. X yerine 3 yazınca 0. Yani 3a artı b eşittir 0. Bir de gördüğünüz gibi 1 yazınca 3 çıkacak ama dahil olmadığı için çıkmıyor. Ama 1 yazarsanız a artı b eşittir 3 diyelim. Eksiyle çarpınca buradan 2 tane a eşittir eksi 3. Buradan a eşittir eksi 3 bölü 2 gelir. A yerine eksi 3 bölü 2 yazarsam eksi 3 bölü 2 artı b eşittir 3'ten b eşittir 3 artı 3 bölü 2 gelir. Yani 9 bölü 2 gelir. Yani arkadaşlar şurası da ne oluyormuş? Ax artı b. Y a yerine eksi 3 bölü 2 yazalım. Eksi 3x bölü 2. B yerine de 9 bölü 2 yazalım. Yalnız burası dahil değil. Yani birden büyükler için olan yer dahil değil. Birden küçükler için olan yerler dahil. Küçük eşit gördüğünüz gibi. Tamam mı canlarım? İşte fonksiyonumuzun kuralını oluşturmuş olduk. A şıkkı bitti. Şimdi B şıkkına bakalım. Şimdi B şıkkı diyor ki fx eşittir a denkleminin çözüm kümesi boş küme belirtiyorsa a en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar çözüm kümesi boş küme belirtecek.
A yerine bir değer yazın. Mesela 0 yazın, tamam mı? Fx eşittir 0. Yani fx'i 0'a eşit yapan x yerine bir değer yazamamamız gerekiyor. Halbuki yazarız bakın. X artı 1'i 0'a eşitleyin. X eşittir eksi 1. Eksi 1 de 0 oluyor. Bak eksi 1 de 0 oluyor. Yazabiliyoruz yani. Mesela 0 olmaz. Anlatabiliyor muyum? Mesela örnek veriyorum 1 olmaz arkadaşlar. A yerine 1 yazalım. Fx eşittir 1. X yerine öyle bir şey yazacağım ki 1 olacak. Bunu 1'e eşitle. X artı 1 eşittir 1. X eşittir 0. X yerine 0 yazdığında 1 çıkabiliyor. Zaten 0 yazdığında 1 çıkıyor fonksiyonda. Yani bu da olmaz. Burada dahil olmayan bir değer almamız lazım. Dahil olmayan değerlerden en küçüğünü almamız lazım. Dahil olmayan değerlerden en küçüğü aha burada duruyor. X eşittir 3. Bakın fx'i 3'e eşitleyelim. Şimdi şunu 3'e eşitleseniz yani x artı 1 eşittir 3 yapsanız x eşittir 2. Yalnız x birden küçük eşitleri yazabiliyorsunuz. Bak x eşittir 2 çıktı. Olmaz. Peki aşağıdakini 3'e eşitlesek onunla da değer gelmiyor. Bak yukarıda onu yerine yazamıyorsunuz. İsterseniz deneyin. Eksi 3x bölü 2 artı 9 bölü 2 eşittir kaç yapalım? 3 yapalım. Eksi 3x artı 9 bölü 2 eşittir 3 yapacağız. Buradan eksi 3x artı 9 eşittir 6 yapar. Buradan eksi 3x eşittir eksi 3 yapar. Buradan x eşittir eksi 1. X yerine eksi 1 yazmalıymışım. Yazamam ki. X birden büyükler için kullanıyorum bunu. Gördüğünüz gibi 3 ne yukarıdaki fonksiyonda elde edilebiliyor değer olarak ne de aşağıdaki fonksiyonda elde edilebiliyor. Demek ki fx eşittir 3 denkleminin çözüm kümesi boş küme arkadaşlar. Zaten ilk onun tanımsızlık getireceği boş küme olacağı içinin boş olmasından belli. Bakın bu aşağıdaki bütün değerler burada var. Karşılığı var. Karşılığı var. Karşılığı var. Ama x eşittir 1'in karşılığı yok. Daha doğrusu y eşittir 3'ün karşılığı yok. Dolayısıyla A'nın arkadaşlar B şıkkında minimum 3 olduğunu söyleyebiliriz. Niye minimum? Çünkü 4 de sağlamaz. Mesela 4. X artı 1'i 4'e eşitleyin. X eşittir 3. Yazamıyorum ki yerine. Birden küçükler. Burada eşitleyin. Yani eksi 3x artı 9 bölü 2'yi bu sefer 4'e eşitleyin. Eksi 3x artı 9 eşittir 8 yapar. Eksi 3x eşittir eksi 1 yapar. X eşittir 1 bölü 3 yapar. İyi de birden büyükler için yazmalıyım. 1 bölü 3 birden büyük değil ki. Gördüğünüz gibi yine sağlamadı. Yani 3'ten sonrakiler zaten sağlamaz. Yani 3'ten daha büyük değerleri f'te yerine yazamayız ki. Bulamayız ki. Cevabını bulamayız. Ama bulamayacağımız ilk cevap, en küçük cevap 3 olduğu için A'nın minimum değeri 3'tür arkadaşlar. Tamam mı? Bunu da önemli bir soru olarak kenara not ediyoruz. Ve geliyoruz 3. mor sorumuza. Şimdi gerçel sayılar kümesinde tanımlı bir K alt kümesi veriliyor.
Fx fonksiyonu örtense k aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar, örtenlik neydi bir hatırlayalım. Önce şu parçalı fonksiyonun grafiğini bir çizmeye çalışayım. X eşittir 3 kritik nokta. İşte şimdi x yerine 0 yazalım. Y'yi 8'de kesiyoruz. Y yerine 0 yazalım. X'i 8'de kesiyoruz. O zaman şöyle bir doğrudan bahsediyoruz. Bakın arkadaşlar, şöyle çizeceğiz normalde. Hatta şöyle yapalım. Şuraya kadar getireyim. Normalde böyle çizmemiz gerekiyor ama 3'ün hizasında 3'ten küçüklerde çizdiğim için burada bırakmam gerekiyor. Şimdi x yerine 3 yazdığımızda hangi değer geliyor? Normalde 5 değeri geliyor ama bu değeri alamayacak değil mi? 5 değerini alamayacak. Niye alamayacak? Çünkü küçüktür diyor. Küçük eşittir demiyor. Peki devam edelim şimdi. X yerine 0 yazalım. Y'yi 2'de kesiyor. 2 şurası olsun. Y yerine 0 yazdığım zaman, yani 0 eşitlediğim zaman x'i eksi 2'de kesiyor. Eksi 2'de. Ve bakın 3 yazdığımız zaman 5 geliyor. Gördünüz mü? 3 yazınca 5 geliyor. Yani 3'e 5, yani şuradan da şöyle geçecek bir doğrudan bahsediyoruz. Şuraya kadar getirip şuradan devam ettireceğiz. Ama tabii ki 3'ten büyükler için çizmemiz gerektiği için burayı sildik. Eşitlik de olduğu için şuranın da içini doldurduk. Şimdi arkadaşlar f fonksiyonu örten bir fonksiyon olduğuna göre k kümesi. K kümesine k alt kümesine tanımlı. Yani gerçel sayılardan, yani R'den K'ya tanımlı bir kümeden bahsediyoruz. Bu K'yı arıyoruz. Örten fonksiyon ne demekti? Değer kümesinde açıkta eleman kalmayacak. K kümesini öyle bir seçmelisiniz ki açıkta elemanın kalmaması lazım. Eğer K kümesini A şıkkındaki gibi seçerseniz, yani şurası 3 olsun mesela, 3'ten artı sonsuza kadar seçerseniz değer kümesini 5 ile 3 arasındaki elemanlar açıkta kalır. Çünkü atıyorum 3'ü sağlayan bir değer yok bu fonksiyonda. 4'ü sağlayan bir değer yok. 4.1'i sağlayan yok. Yani 5'ten küçük değerleri sağlayan hiçbir değer yok bu fonksiyonda. Dolayısıyla siz 5'ten küçük bir değeri değer kümesine alırsanız K'da, yani değer kümesinde açıkta eleman kalır demek. Dolayısıyla biz bu fonksiyonun, bu f fonksiyonunu örten yapacaksak kesinlikle 5'ten başlatmak zorundayız. Ve sonsuza kadar gittiği için 5 artı sonsuz alırsak değer kümesini fonksiyonumuzu örten hale getirmiş oluruz. Tamam mı canlarım? Güzel, bunu da hallettik. Son olarak bununla bitiriyoruz. Tam sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonu bu biçimde tanımlanıyor. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Hemen fonksiyonumuzu çizmeye çalışalım. Kritik noktamız 0. Güzel. 0'ın sağ tarafında fonksiyon x eksi 1'de tanımlı. X yerine 0 yazınca y'yi eksi 1'de. Y yerine 0 yazınca x'i 1'de. Yani şöyle bir fonksiyon. Sıfırdan büyükler için de y'yi 1'de kesiyor. Şöyle bir fonksiyon. Tamam mı? Sıfırdan büyük eşitler için x artı 1'de eşitlik var. Diğerinde eşitlik yok. Bu 0. <coughs> Bu x artı 1'in bir parçası.
Bu da x eksi 1'in bir parçası. Çünkü şurası eksi 1, şurası artı 1. Şimdi birinci öncüle gelelim. F birebirdir diyor. Birebir fonksiyon neydi? Tanım kümesindeki her bir eleman değer kümesindeki farklı elemanlara gidecek. Bunu da yatay doğruyla anlıyorduk. Fonksiyona yatay doğrular çizdiğimiz zaman bu çizdiğimiz yatay doğru fonksiyonu tek bir noktada kesiyorsa tek bir x değerine karşılık atıyorum tek bir y değeri geliyor demektir ve birebirlik bozulmaz. Ama ne zaman bozulur birebirlik? Mesela şöyleyken bozulur. Bu birebir değil. Neden? Çünkü yatay doğruyu çektiğiniz zaman gördüğünüz gibi iki tane tanım değeri kümes elemanına karşılık örneğin eksi 1'e 3'e bir tane değer kümesi elemanı geliyor. Gördüğünüz gibi iki eleman bir elemana gittiği için örtenlik birebirlik bozuluyor. Ama bizim fonksiyonumuzda birebirlik bozulmaz. Ne kadar yatay doğru çekerseniz çekin, fonksiyonun üstünde çekeceksiniz tabii ki. F fonksiyonu tek noktada keseceği için f fonksiyonu birebirdir, doğru. F fonksiyonu örtendir diyor. F fonksiyonunun örten olması için değer kümesinde açıkta eleman kalmaması lazım. Tam sayılar kümesinde dediği için bu fonksiyon z'den z'ye olmalı. Dolayısıyla buradaki değer kümesinde açıkta eleman kalıyor. Ne kalıyor? 0 ile eksi 1 kalıyor bakın. Fonksiyon 0 değerini alamaz arkadaşlar. Bu fonksiyon 0 değerini alamaz. Alsa burada fonksiyon olurdu. Bakın burada yok fonksiyon. Eksi 1 değerini de alamıyor. İçi boş. Yani fonksiyonumuz 0 değer kümesindeki 0 ve eksi 1 değerlerini alamadığı için, bunlar açıkta kaldığı için bizim fonksiyonumuza örten fonksiyon diyemeyiz. Z fark eksi 1 0 deseydik örten diyebilirdik ama bu haliyle örten değil. F'in görüntü kümesi z fark 0'dır diyor. Hayır, F'in görüntü kümesi z fark 0 eksi 1'dir. Buradaki eksi 1'i unutmayın. Bu eksi 1 de dahil değil görüntü kümesine. Görüntü kümesi z fark 0'dır dediğiniz zaman eksi 1 görüntüsüne de sahip demiş oluyorsunuz. Halbuki eksi 1 görüntüsüne sahip değil. O yüzden 3. öncül de doğru değil. Cevabımız yalnız 1 ile A şıkkı olarak bulunacak ve bu soruyla beraber parçalı fonksiyonların grafiklerini de bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Güzel bir dersti, parçalı fonksiyonlarla ilgili baya baya grafik çizmeye ve yorum yapmaya alıştık arkadaşlar. Bundan sonraki derste 7. günde mutlak değerle devam edeceğiz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ödeviniz fonksiyonlar, temel tanım testi 2 soru bankanızdan yapın ve 3. derse öyle geçin.